Selamünaleyküm arkadaşlar. Hacı Salih Efendi Camisi'dir. Bunu da normalden çekelim. YouTube'da paylaşacağım inşallah. Ee, şöyle bir bakalım. Şöyle bir Hacı Salih Efendi Camisi'ne şöyle dönelim dönelim Mevlana gibi döndükçe. Heh. Dönelim değil mi? Dönelim dönelim. Allah için dönelim dönelim. Hocamla beraber dönüyoruz. Evet, dönelim dönelim dönelim. Kafanız dönmesin ha. Mevlana Hazretleri gibi döndüğü gibi dönüyor. Ver de vereyim diyor. Ver de vereyim. Ver de vereyim. Ver de vereyim. Veriyor. Veriyor. Kim veriyor? Allah Celle Celaluhu veriyor. Evet, sizleri sabah namazına bekliyoruz. Hocam ışıkları kapattı. Diyor ki Sabri abi yeter bu kadar. Evet, yetmez ama. Çok yetmez. <laughs> Evet, mükemmel, harikasınız. Teşekkürler. Allah'a emanet olun. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Nasıl korkuyorsun değil mi? İşte Mevlana Hazretleri nasıl dönmüş? He? Mevlana nasıl Mevlana oldu be? Allah aşkına. Selamünaleyküm. Hocam Allah razı olsun.
Hayırlı Görüşürüz hocam.
Evet. İnşallah. Evet arkadaşlar. Buranın ışıkları. He? Evet, karanlıkta kaldık. Elhamdülillah. Karanlık iyi bir şey ha. Orası zikir yeri.
Hayırlı sabahlar görüşürüz.
Korkmayın. Allah razı olsun. Evet, bu kadar yeter.